Bugün sizlerle beraber Survival Craft'ın arkadaşlar sekizinci bölümünde arkadaşlar ikinci sezona başladık arkadaşlar şu an. Şimdi biz bugün ben işte kö- şey böyle ev falan yapacağım. Buraya köy falan kuracağım arkadaşlar. İşte öyle. Akşam olmuş. En son Nether'da Nether'da bitirmiştik videoyu. Arkadaşlar çok şey var. Koş koş çabuk koş. Ay. Ben şimdi time set çekmem lazım ya. Bunlara gitmesi için. Ben bunları öldürürüm gelin diyeceğim de. Bunlar beni bir öldürsünler. Arkadaşlar baştan şeyler. Ben bunları bir çok kolay yapayım. Buradan kazayım da şansımızı. İşte ben çıkıp hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim şu an. İşte çok uzun sürdü biraz. İşte bugün böyle ev falan yapacağım buralara. Bir de şurayı ben kapatacağım ya, böyle çok kötü duruyor. Bir de köylü falan alacağız diyeceğim ama zombi köylüler falan onları nasıl ge- geliştirecek falan bilmiyorum. Ben şuradan şimdi biraz ben envanterimi falan böyle güzelleştireyim. Çok şey var. Burada neler vardı? Burada kullanma böyle şey falan vardı.
Evimiz burası temiz.
Şey ok kalsın. Böyle bizim okumuz nerede? Arkadaşlar herhalde okumuz gitmiş.
Bahçesinden çık bak şu benim şu tarafa geçme de bebeğin olduğu tarafa.
Arkadaşlar vallahi okumuz bitmiş. Yoksa bende ok vardı. Haritamız da olsun yanımıza dursun. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım bakalım, belki biraz bayağı olur. Ha.
Hoppa. Kasım kürek de lazım değil şu an. Lazım olduğunda. Bunu şimdi kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar bu aralar Nanolite'da canlı yayında olacağız arkadaşlar. Biz şöyle kullanmayacağımız eşyaları bir düz yerlerini değiştirelim. Harita şimdi kullanmayacağım. Işık da lazım değil. Şimdi bana tahta lazım. Hı. Şuradan şöyle tahta alayım. Bundan sekiz tane mi kalmış ya? Of. Şöyle biraz edelim tahta. Şöyle. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi biz öyle küçük bir tane köylüler için şuraya şöyle bir ev yapacağım. Sonradan madenlerini güzelleştireceğim. Şöyle bir, iki, üç. Üçten fazla olmasın. Bu arada bende üç moda. Ben üçü seviyorum. Yani şöyle dört blok mu yapsam diyorum. Ama köylüler zaten fazla ev, büyük ev sevmiyor. Şöyle tek blok yapmayacağım, şu kadar. Yetmeyecek gibi ya blok. Yetmeyecek. Ben toplayıp gelirim şimdi. Gideriz toplarız. Bir de biraz cam koyarsak. üç blok olmuş. Ben dört blok diye saymış. Bir de şöyle yanına yana gidecek. Biraz büyük olacak. Blok yetmeyecek. Şimdi biz gidip yapalım bari. Al, kaz biraz. Odun alalım. Hmm. Kazalım. Onlara bu kadar yeter mi diyeceğim. O zaten o da dört bloktu. Şöyle. Bir, iki. Hayatta yetmez. Şimdi biz gidelim. Biraz kazalım. Biraz uzaklaşacağız. Bu arada bu birinci evimizi kıralım mı kırmayalım mı? Onu lütfen söyleyin. Böyle kalmış evimiz. Çünkü ben bunu kardeşime verecektim ama vermedim. Ondan dolayı böyle kaldı. Ben de ne yapayım diyorum. Depo da olmaz. Onu kırarım ben. Kırarız. Köyü bulabilsek. O zombi köylü değil de.
Köy, köy ararız, ararız. Her o bazı oyuna hep survival'a girdim mi hep şansıma köy çıkar. Bu sefer sadece ölmüş köy çıktı. Buradan şöyle atlayalım. Burasının geri alanı şey ya. Ondan dolayı buraya kadar geldim. Buralar çok iyi. İyi odun var. Beyaz odun falan mı toplarım diyeceğim de. Beyaz oduna şimdilik gerek yok.
İşte ne oldu aşkım?
Arkadaşlar nasıl yüzülüyor? Ben hala öğrenemedim ya.
Abine küçük toplar verdim ben. Ya.
Şöyle kıralım.
Abine küçük toplar verdim oğlum.
Çok hızlı kazıyor bu arada.
Al. Al bakalım. Kim alır seni?
Bayağı varmış.
Kim alır seni şimdi?
Şuradakilerini de kıralım.
Kim alır seni şimdi?
Ama boyumuz yetmiyor. O kadar iyi tahta varmış ki. Çok oyun kastı ya. Shader'ı açayım mı açmayayım mı?
Kimden doğan
Aa, burada da maden de varmış. Şimdi ben bu madene bir girelim.
Doğan seni ha.
Girelim. Ama su var mı?
Pıtırcık.
Şurada bir tane var. Hop. Kömürümüz, bizim kömürümüz vardı herhalde bayağı. Aha, şuraya şey düşmüş oradan. Ben şimdi buradan nasıl geçeceğim? Şuraya. Hı. Bak bakalım. Elimizi yine madene bulattık ya. Hop. Şöyle. Yine madendeyiz. Her videoda madene gidiyoruz. Geçen de bir madene bakak dedim. Her neyse biz buradan bir çıkalım. Buradan ancak kill yaparak çıkalım diyeceğim ama ben az yukarıda ağaçlar var. Kill yapalım. Ya da biz bir game moda geçelim arkadaşlar. G M Mode bir. Bunu yaptığım için çok üzgünüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu. Yoksa başka türlü çıkamazdım. Mode sıfır. Yani maden girişleri çok uzun olduğu için başka şekilde çıkamıyorum. Her madende kill çekmemiz gerekiyor. Bu spawn point falan da çekebiliyorum ama işte böyle ışınlanıyorlar ya. İşte onu yapamıyorum ya.
Herhalde Java'da oluyor. P C'de yani. Bize yeter bu. Hayır. Hayır. Ben kill çekim. Kill artık evimize doyalım. Yanlış. Kill. Başka türlü yapamıyorduk. Şöyle biz bir uyuyalım. Nasıl? Gece oldu işte. Nasıl başka şekilde uyuyalım? Uyutmuyor bizi ya. Benim... Allah'ım sen bana yardım et ya. Hemen bir şey yapalım. Uyuyalım. Şimdi uyuyabilir miyim? Aga ben niye uyuyamıyorum ya? Ha? Uyudum. Hele şükür. Arkadaşlar yedinci bölümde bu arada ben elmas set de yapmıştım. Onu da göstereyim dedim şimdi. Şimdi biz evimize başlayalım. Evimize devam edelim. üç bloktu değil mi? üç blokta yetecek mi lan? bir, iki, üç. bir. Aha. Ben de bunu sevmiyorum ya. Bir. Biraz şundan yapalım. Hoppa. Şimdilik bu bize yeter belki. Şimdi yapalım. Benim şansım hep böyle olur arkadaşlar. Şimdi biz evimizi bir yapalım. Ama altına bir şey yapayım diyeceğim ama altını da yapalım. Şöyle rahat etsin. Kendi evleri gibi. Sen kendi evleri gibi olacak. Ben onlara verdim evi. Zaten. Ben bir tane kürek alacağım. Hala elmas kürek yapmadım arkadaşlar. Çünkü gerekli değil. Bir de onlara değişik yapacağım evlerinin altını. Şöyle küremizi alalım ve tahtalarımızdan onlara güzel tahta alalım. Şuradan biraz bu tahtaya da geçelim ya. Şey gibiyiz sanki, doğada değiliz. Şeyde değil. Sadece Nether'a gidemiyoruz. Onlar da dönüşmüyor. Şimdi evimize, evimiz böyle görünüyor. Şuradan bir tane kapı açarım. Tabii bunu güzelleştiririz, güzelleştiririz de önünü falan, çatı falan koyarız da. Şimdi hiç uğraşacak halim yok, ondan dolayı ben yerin altını yapacağım. Evin üstünü kapatacağım o kadar.
Ondan sonra bir iki üç bölüm daha yaparım. Böyle. Maden girişini yaparım öbür bölümde. Ondan sonra işte yine ev yaparız. Maden girişini düzeltmek zor olacak. Bir de çimlendirmek var. Şöyle. Orayı boş verin. Yani modern ev de yapacağım artık. Yani beton falan yapacağım da betonun yapılışını unuttum ben. Çok az yapmışık ya. Hop, şunu şöyle koyalım. Şunu alalım. Şunu gidip alalım. Şimdi yani hmm, neredeydi bunlar? Bu değil ya. Ne yapayım? Hani bir şey miyiz ya? Bebek miyiz? Yani onların gösterdiklerini falan koymayın kardeşim ya. Ben P C gibi oynamak istiyorum. Biraz P C'de Minecraft oynamayı çok seviyorum da. Onun için. Evde şekil durdu ha. Bizim evimiz de şekil. Bak şöyle içeri koymayacağım aslında ya. İşte ondan dolayı blok eksiliyor. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi evin üstünü kapatalım. Bundan bayağı blok yapayım. Bayağı olsun. otuz şimdilik yeter. Hoppa. Koyalım. Sonra bir tane önüne çiftlik yeri yapacağım. Çünkü öyle olsun. Yani öyle yap. Öyle yapayım. Çünkü onlar şey böyle işleri falan sever. Hemen onları falan oraya bir tane sandık koyarım. Sandığı koyup koyup yaparlar geri. İşte ekmek falan yaparlar. Demirci falan yapacağım. Orada zaten demirci yeri vardı. Köylüye salacağım. Ha, onlar ayrılmaz. Arkadaşlar bu arada abone like atıp abone ve like at, atıp abone ve like atıp abone olursanız arkadaşlar buraya bir tane böyle küçük bir şelale yapacağım ben. Böyle havaya, böyle havadan aşağıya bilirler zaten şehir, şehirlerin ortasında olur. Zaten yaptık. Bir şuraya bir tane şey yapacağım. Kapı yapacağım. Bunun kapısı vardı değil mi? Şuradan bir meşale, meşale. Çok da karanlık değil de zombi falan oluşur. Onun için böyle koyalım. Shader'da da çok güzel görünüyor ışıklar. Şuraya ben bir tane crafting table yapayım.
Sen oyun oynayacak mısın?
Şöyle. Şöyle koyalım. Bir tane kapı. Keşke bir tane varsa. Hı, ne oldu? Arkadaşlar öbür kanala Roblox videosu gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın yine. Şuraya iki tane cam yapayım diyeceğim de şimdi yapasım yok. Ben ilk başta şuraya bir çit çekeyim. Onları öbür bölümde yapalım diyeceğim arkadaşlar. Her neyse işte videomuz bu kadardı. Böyle şey yapmıştık. Böyle bir tane şeyimiz var. Ben öbür bölüme kadar şuraya cam falan da koyarım. İşte böyleydi arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İşte köyümüz. Şöyle köpücüğümüz var. İsmini ne koysam acaba ya? Merak ediyorum. İsmini hmm, siz yorumlara yazın. Bu atın da ismini yazın arkadaşlar. Bu at böyle durmasın. İsmi t yaparım ben. İşte arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı ve arkadaşlar bye bye.